Faruk Nafiz Çamlıbel, Milli Edebiyat akımının en güçlü şairlerindendir. Milli değerleri ve milli kültürü şiirlerinde işlemiştir. Heceyle yazdığı eserlerinde ise gerçek kimliği ön plandadır. Faruk Nafiz Çamlıbel'in eserlerinde İstanbul'dan ayrılmadan önce romantik yönü ağır basarken, Anadolu'yla tanışmasının ardından yazdıklarında gerçekçilik öne çıkar. Çam Deviren, Deli Ozan mahlaslarıyla mizahi şiirler kaleme alan Çamlıbel, İsmail Vecihi, İğneyle Kuyu Kazan, Tatlı Sert, Yamak imzalarını ise düz yazılarında kullanmıştır. Han Duvarları. İlk kez 1925 yılında Türk Yurdu dergisinde yayınlanan Han Duvarları şiiri, memleket edebiyatı akımının başlangıcı olarak kabul edilir. Bir yol ve gurbet şiiridir. Han Duvarları, İstanbul'la Anadolu'nun karşılaşmasıdır bir anlamda. Şairin en bilinen şiiri olan Han Duvarları, 140 dizeden oluşur. Hece vezniyle yazılmıştır. Çamlıbel, memleket edebiyatı tarzında şiirlerini bir araya getirdiği kitabına da bu şiirinin adını vermiştir.
Yağız atlar kişnedi, meşin kırbaç şakladı, bir dakika araba yerinde durakladı. Neden sonra sarsıldı altımda demir yaylar. Gözlerimin önünden geçti kervansaraylar. Gidiyordum gurbeti gönlümde duya duya, Ulu Kışla yolundan Orta Anadolu'ya. İlk sevgiye benzeyen ilk acı, ilk ayrılık. Yüreğimin yaktığı ateşle hava ılık, gök sarı, toprak sarı, çıplak ağaçlar sarı.
Han Duvarları, soğuk bir Mart sabahında başlayan Anadolu yolculuğunun 3 günlük öyküsüdür. Kayseri'ye öğretmen olarak atanan şairin Anadolu'yu ve insanını kalp sarsıntılarıyla keşfedişidir. Şairin yolculuk sırasında kaldığı hanların duvarlarına Maraşlı Şeyhoğlu Satılmış adlı meçhul halk ozanı tarafından yazılmış dörtlükler, şiire Anadolu'nun yanık sesi olarak yerleştirilmiştir.
Bu gurbetten gurbete giden yolun üstünde ben üç mevsim değişmiş görüyordum üç günde. Uzun bir yolculuktan sonra İncesudaydık. Bir handa yorgun argın tatlı bir uykudaydık. Gün doğarken bir ölüm rüyasıyla uyandım. Başucumda gördüğüm şu satırlarla yandım. Garibim namıma Kerem diyorlar. Aslımı el almış haram diyorlar. Hastayım derdime verem diyorlar. Maraşlı Şeyhoğlu satılmışım ben. Bir kitabe kokusu duyuluyor yazında. Korkarım yaya kaldın bu gurbet çıkmazında.
Ne zaman yolda bir han rastlasam irkilirim. Çünkü sizde gizlenen dertleri ben bilirim. Ey köyleri hududa bağlayan yaşlı yollar, dönmeyen yolculara ağlayan yaslı yollar. Ey garip çizgilerle dolu han duvarları, ey hanların gönlümü sızlatan duvarları.
1898'de İstanbul'da doğan Faruk Nafiz Çamlıbel bir süre tıp eğitimi gördü. 1917 yılında İleri Gazetesi'yle gazeteciliğe başlayan Çamlıbel, 1922 yılında bu gazetenin Ankara temsilciliğine atandı. Ankara, İstanbul ve Kayseri'de uzun yıllar edebiyat öğretmenliği yaptı. 1946'da milletvekili seçilerek siyasete giren Çamlıbel, 1960 ihtilalinin ardından önce Yassıada'da, daha sonra da Kayseri'de tutuklu kaldı. Tutukluluk sonrası siyasete geri dönmeyerek edebiyata ağırlık verdi. 10. Yıl Marşı'nın şairlerindendir. 1973'te vefat eden şairin başlıca eserleri Han Duvarları, Heyecan ve Sükun, Tatlı Sert, Bir Ömür Böyle Geçti, Akarsu, Akın, Akıncı Türküleri, Yangın, Zindan Türküleridir.